Sıfır enerji bina. Bazen de sıfıra yakın enerji bina demek. Tabii enerji çok önemli. Enerji çünkü bir sorun oldu dünyada. Sanayi devrimiyle birlikte enerji talebi çok arttı ve havanın kirlenmesine, iklimin değişmesine, o nedenle de dünyanın geleceğine etki eden bir sonuç yarattı. Bu bağlamda her meslek dalında enerji kritik bir değer arz ediyor. Ama sadece bundan dolayı değil, enerji tabii ki gelişmenin de bir anahtarıdır. Konutlarda, binalarda enerji hayati önem taşıyor. Çünkü insanların yaşadığı, sığındığı ve ömrünü tükettiği yerlerdir. Bu noktalarda enerjiyi doğru kullanmak esastır. Sıfır enerji binalar ise tasarımdan başlamak üzere tasarlayarak şekillendirdiğimiz binaları toprağın, havanın ve güneşin ısısıyla ihtiyaçlarını karşılayarak tamamen talep edeceği bütün enerjileri sıfıra denk getirecek kadar, yani parasal değeriyle de birlikte sıfıra getirecek kadar birlikte çözümlenmiş binalardır. Aslında enerjinin iki boyutu var. Bir kullanacağımız enerji, bir de kaybetmememiz gereken enerji. Enerjinin, dünyadaki enerjinin 1/4'ü konutlarda tüketilmektedir. Ve bu konutlardaki enerjinin büyük bir kısmı da pencerelerden, kapılardan, duvarlardan, tavandan uçmaktadır. Biz bu enerjiyi bu kadar önemliyse önce kaçmasını önlememiz lazım. İzolasyon koşulları var. Onları yerine getirmemiz gerekiyor. İletkenlik koşulları var. Ama tasarımla birlikte yaptığımız bu çözümleme içerisinde önce ülkenin neresinde yapılacağı, hangi ülkede yapılacağı ve de hangi yöne bakacağına karar vermek zorundayız. Biz güneşi bazen istiyoruz, bazen istemiyoruz. Özellikle yazda istemiyoruz, hele Kıbrıs'ta istemiyoruz, kışta da istiyoruz. Buna göre yönlenmelerimizi yaparız, gölgelenmelerimizi yaparız, tasarımlarımızı ona göre çözümleyip izolasyonumuzu da yaparız. Yani içeriye girecek olan enerjiyi tutmak istiyorsak kaçmasını önlememiz gerekiyor. Önce girmesine izin verecek ortamlar hazırlarız. Bir de tabii ki sadece ısı olarak bakılıyor enerji olayına. Doğrudur ama Diğer boyutlarını da düşünmek lazım. Örneğin bir insanın yaşadığı inşaatta, evde, konutunda ısınma ihtiyacından çok aslında oksijen ihtiyacı vardır. Bu bağlamda ısı, enerji gidip gelmesin, kaçmasın, fazla girmesin, çıkmasın derken kapalı bir konserve yaratmak konsepti söz konusu oluyor. İşte bunu da çözümleyip oksijenlendirmek de gerekiyor. Yani hem havalandıracaksınız, hem ısıtmayı, soğutmayı enerji kaybetmeden yapacaksınız. Bunun da araçları var. İşte örneğin toprağın sabit ısısından yararlanıp dışarıdaki 44 derece veya 42, 48, 50'lerden söz edecek yavaş yavaş. Bu ısıyı topraktan geçirerek, onun hesaplamaları var. Bir şey yaparak, şok yaparak onun ısısını işte örneğin 25-28 derecelere kadar indirebiliyorsunuz. O indirdiğiniz ısıyı da belki 20 derece ideale 5-6 derecelik bir soğutmayla kullanabiliyorsunuz yazda. Kışta da tam tersi. Dışarıda 3-5 dereceler varken bazen sıfıra gelen ısıyı alıyorsunuz ve topraktan bir pompa vasıtasıyla geçirip örneğin 15-16 derecelere kadar çıkarabiliyorsanız ardından bunu sadece 3-5 derece ısıtarak kullanabiliyorsunuz. Bu küçük ısıları da belki işte güneşten yararlanarak ya enerjiyi elektriğe çeviren pillerle ya da ısıtma yöntemleriyle sağlayarak sıfırlayabiliyorsunuz enerji ihtiyacınızı ve oksijeni de binanıza, mekanınıza sağlayarak sağlıklı bir yaşam ortamı da yaratabilirsiniz. Yanlış denemeler insanları yıldırmıştır da zaman zaman. Ülke bazında bir politika üretilip belki enerjinin saklanması konusunda yasalar getirilmesi gerekiyor. İzolasyon yasası getirilmesi gerekiyor. İşte Almanya bunu denedi. En az %50 enerjisini tasarruf etti bir anda. Yani geriye dönük eski binalarını da izole ettirerek bu sayede %50 enerji tasarruf etmiş oldu. Yani bunu bir düşünelim. Bizim şu anda ödemekte olduğumuz elektriğin yarı fiyatına düşmesi anlamına geliyor bu. Hiçbir şey olmasa. Böylesi bir binalar tasarlayarak veya binalarda böylesi bir ileri görüşü kullanarak hem sağlıklı binalar hem de ekonomi sağlamış oluruz.